Selin, Selin yüzüme bak Selin. Kurtar şu heriften bizi hadi. Ne olur. Yoksa her gün öleceğiz. Bir seferde bitsin hadi. Hadi.
Mesut.
Hadi dedim. Hadi dedim. Hadi canım sık artık. Hadi ne olur ne olur. Eğlendirme şu. Hadi.
Ayşecan için.
Kızımız için.
Seni çok seviyorum.
Ben seni daha çok. Hadi canım hadi.
İşte bu be.
Mesut, Mesut, Mesut. Canım.